Merhaba arkadaşlar. Şu an yanıma arkadaşlar. Birazdan Kerim'i ışınlayacağım. Bu bir montaj olabilir ama yine de arkadaşlar iyi. Abrakadabra. Kerim yanıma gelsin. Huh. Geldi arkadaşlar.
Ayacım.
Neyse. Şimdi arkadaşlar. Neyse Berat'ı da yanıma çağırayım. O da belki gelir. Ya da boş verin arkadaşlar, çağırmayayım Berat. Ya çağırmayayım yani, gerek yok. Hani çağırmayayım yani, gerek yok. Arkadaşlar bu arada şurada ne biliyor musun?
Aç videoyu bana ver.
Çikolata. Bugün çikolata yedim, kaldı çıkmıyor nasıl.
Bende de arkadaş az bana göster, şurada sakız var mı bende? Şurada. Evet, o sakız çıkmıyor.
Neyse arkadaşlar, sakız yok bu arada.
Bana bak.
Sakız gitmiş kanka. Senin modan geçmiş. Ne arkadaşlar videomuza. Bu video 5 dakika içinde devam. Arkadaşlar dün 24 saat karton içinde kalma videosuna 3 like geldi. Bu video yine 3 like gelirse ikinci seri gelecek. Alkışlarımızla gelecek. Arkadaşlar ikinci serimiz alkışlarımızla gelecek arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim.
Oyun az dur dur.
Ta.
Kerim. Kerim.
Arkadaşlar videonun başlangıcı yeniden başlatalım.
Kerim.